Günaydın. Hocam. Sen niye önlüğünü giymedin hala?
Batıyor, kaşındırıyor. İş yok. Sevginin kalp nakline ihtiyacı var.
Niye? Torasentez transüda mı çıktı?
Daha çıkmadı.
Peki ventrikülografi ejeksiyon fraksiyonu kaçtı? Cerrahi müdahalede bulunabilirsin.
Yaptırmadım ventrikülografi.
Peki kalp nakline ihtiyacımız olduğunu nereden biliyoruz?
Kahve falıma baktırdım bugün. Çok yakınımda birinin kalbi kırıkmış, öyle çıktı.
Ya doğru düzgün anlat şunu. Hadi şifreli şifreli konuşma.
Onarmam gerekiyormuş o kalbi. Ya. Söyleyemem doktor. Mesleki sorumluluk açısından.
Ya sen bunu umursuyorsun yani.
Benim mesleki sorumluluğum için değil, senin mesleki sorumluluğun için. Malum yeni yönetim var başta, şimdi fazla göze batma.
Niye? Ne yapacağım ben? Buradan çıkıp İpek'e mi yetiştireceğim?
Yetiştirirsin demiyorum, yetiştirmek zorunda kalabilirsin.
Yönetim kurulundaki pozisyonumdan dolayı mı? Yoksa nakil konseyindeki pozisyonumdan dolayı mı? Hadi anlat anlat.
Anlatamam.
Doktor sen boşuna açmazsın bu konuyu. Bildiğin bir şey var, anlat hadi.
Söyleyemem. Uğraşma boşuna.
Peki doğru karar verdiğine emin misin?
Yani ben de kendime göre birkaç mantıklı sebep ürettim.
Hocam kusura bakmayın, bölüyoruz.
Estağfurullah hocam.
Bir sorun var hocam.
Torasentezden alınan sıvı transuda çıktı. Eko çektik. Hastada kalp yetmezliği var. Acil kalp nakli gerekiyor. Nasıl yapalım? Alalım mı hemen sıraya hocam?
O çoktan listede zaten kendisi. Ha hocam?
O maili bana forwardlasana.
Hemen Sevgi Hanım.
Siz Ateş Hekimoğlu'sunuz. İnternette bir konferansta çekilen bir fotoğrafınızı görmüştüm.
Yalnız kalp nakline ihtiyacım var.
Kalp nakli mi? Ama nasıl olur? Ben koşarım. Düzenli spor yaparım ben.
Kendini kesiyorsun.
Tören gibi yapıyorsundur bir de bunu muhtemelen, ha? Damardan müzikler falan eşliğinde, öyle mi? Antidepresandan daha etkili oluyordur sonuçta.
Bununla kalp naklinin ne alakası olduğunu anlayamadım.
İleri düzeyde bir bulimiya hastasısın sen. Kendini kusturuyorsun. Çaktırmıyorsundur tabii bunu muhtemelen. Öyle değil mi? Koskoca CEO. Boğazına parmak atacak falan. Olmaz. İçecek şurubunu rahat rahat güzelce kusacak, öyle değil mi? Bulimia hastası olduğunu açığa vuracak olan belirtileri saklayacak bir yönteme ihtiyacım vardı. Buldum o yöntemi. Zehirlenmelerde kullanılan bir ilacı keşfettin. İpeka. Ha? Yani çocuğun yanlışlıkla bir kutu falan içtiyse tamam, faydalı bir ilaçtır. Alır ilacı, kusar, midesi temizlenir. Ama alışkanlık haline getirilirse çok fena. Kas hasarına sebep olur. Bacağındaki ağrının sebebi o. Kalbini de o mahvetti. Ne kadar sıklıkla kullanıyorsun?
Haftada 3 kez.
Nakil komitesi bir iki saat içinde toplanacak. Senin listede hangi sırada olmanla ilgili karar alacaklar. Şimdi sıkıntı şurada. Onlara bulimiyadan bahsetmem gerekiyor. Bu psikiyatrik bir rahatsızlık. İntihara meyilli olmakla eşdeğer. Seni riskli gruba sokuyor.
Yani yaşamak için son 1-2 saatimin kaldığını söylemek için mi geldiniz?
Yani komiteye yalan söylemezsem. Eğer yalan söylersem ve bunu fark ederlerse mesleki ehliyetimi kaybederim. Yani şu anda bana rüşvet teklif etmenin tam sırası. Senin hayatının değeri ne? Benim mesleğimin değeri ne? Düşün bakalım.
Bunu bana neden yapıyorsunuz? Beni tanımıyorsunuz bile. Ne istiyorsunuz?
Neyin doğru olduğuna karar vermek istiyorum.
Buna değer miyim? Değmez miyim? Onu anlamaya çalışıyorsunuz, öyle mi? Zavallı olduğumu düşünüyorsunuz. İyi bir işe sahip, istediği her şeye sahip, sırf dış görüntüsünü beğenmedi diye bunları
Ya ne saklanıyorsun hala? Ha? Sıkılmadın mı saklanmaktan? Yaşamak mı istiyorsun, ölmek mi istiyorsun? Basit bir soru. Cevap ver.
ne yapmamı istiyorsunuz? Yalvarmamı mı? Ağlamamı mı istiyorsunuz?
Evet. Ağla. Hayatın için yalvar. Yaşamanın senin için önemli olduğunu söylemeni istiyorum. Ben bilemem bunu. Senden duymadıkça bunu bilemem. Şimdi söyle bana, yaşamak mı istiyorsun, ölmek mi? Basit bir soru, cevap ver.
Ölmek istemiyorum. İstemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.